Burada mı yiyeceğim?
Götüreceğim mi götürmeyeceğim mi sana?
Niye?
He? Merdo. Yanaş şöyle.
Şuraya yanaşayım ya. Orası müsait değil.
Şöyle yanaş şöyle.
Şuraya yanaşayım abi.
Şöyle yanaş.
Dur abi şuraya yanaşayım.
Güzel kardeşim şöyle yanaşır mısın?
Sen bana saldıracaksın belli.
Ben sana saldırmayacağım. Saldırmak istesem zaten ben sana saldırırım. O ayrı bir konu.
Şimdi bir dakika ben sana bir söyleyeyim.
Bak yazık günahtır. Bak şu gördüğün adam yok mu?
Evet.
Bali'de tinerden kurtardığım adam. Aç kapıyı sor.
Doğrudur.
Yazık günah. Ara onu götür teslim et.
Tamam ben söylüyorum. Götürürüm abi.
Ara şimdi yanımda.
Yok şimdi aracım.
Ara yanımda.
Belediyeye gideceğim zaten şimdi.
Arkadaşım yanımda arar mısın?
Ya birazdan gideceğim abi.
Bak ben şimdi buna şahit oldum. Bunun vebalini ödemek istemiyorum.
E tamam sen ver dediler diyebiliyorsun.
Anladın mı?
Bilirsin.
Nasıl yani?
Sen ver diyebilirsin.
Nasıl verdim diyor.
Parayı verecek diyebilirsin sen.
Güzel kardeşim.